Sevgili gençler merhabalar, ben kimya öğretmeni Aygül Demirkol. Geçen dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Metalik bağ oluşumu diyoruz. Bu bağımız da güçlü etkileşimler içerisindeki son bağımız. Metallerin değerlik orbitalleri fazla olduğu için değerlik elektronları diğer atomların değerlik orbitallerine kolayca geçebilirler. Metal atomları yan yana gelince dış katmanlarındaki elektronlar atom kümesinin tamamında serbest dolaşıp eksi yüklü elektron ve e, elektron denizini oluştururlar. Bu elektronlarını kaybetmiş olan metaller tabii ki katyon olan artı yüklerini meydana getirirler. Bu artı yüklü iyonları da elektron bulutunun içerisinde gömülü olarak kalır. Elektron bulutlarındaki eksi yük ile artı yüklü metal iyonları arasındaki bu oluşan elektrostatik çekim kuvvetine metalik bağ denir. Metalik bağların güçlü etkileşim olduğunda biraz önce söyledik zaten gençler. Şunu söylemeye çalışıyoruz. Diyoruz ki metallerin değerlik orbitalleri fazla ve buralarda özgürce dolaşan, serbest hareket eden elektronlarımız var. Bu elektronlar elektron bulutunu oluştururlar. Buradaki elektronlara ne diyoruz gençler? Serbest elektron. Evet, bu serbest elektronların arasına metal elektron kaybettiği için artı yüklü olarak gömülü olarak kalacak. İşte bu artı yüklü tanecikler elektron bulutunun içinde gömülmüş halinde biz ne diyoruz? Elektron bulutu ya da elektron denizi diyoruz. Gençler, bu elektronların özgürce hareket etmesi, serbest elektron varlığı metallere birçok özellik kazandırmaktadır. Elektron bulutu içerisindeki katyonlar metalik bağlar kopmadan kolayca hareket edebildikleri için metaller dövülerek tel ve levha haline getirilebilirler. Tel ve levha haline gelebilirlerden kastımız gençler işlenebilirler. Örneğin altın bir metaldir. İşlenerek süs eşyaları, e, bunun dışında e, mesela işte yüzükler, kolyeler ya da evde süs eşyaları olarak e, oluşturulmuşlardır metaller olan altın.
Bunun dışında bir e, metal olarak telli e, tel veya levha haline gelmiş demirden bahsedebiliriz. Mesela demiri kullanarak gençler kılıçlar ya da süs eşyaları yapılmıştır. Ya da bir bakırı cezve yapmışlardır. Kap olarak da karşımıza çıkabiliyor. Bu neyi gösteriyor? Metallerin tel ve levha haline gelebilmesinde bu elektronlarının aslında bir katkısı olduğunu, serbest hareketlerinin bir katkısı olduğunu gösteriyor. Metaller elektrik iletkenliği örgüdeki elektron bulutu ile ilgilidir. Demek ki elektriği iletmesi de metallerin bu elektronların özgürce hareketiyle alakalı. Evet, metallerdeki örgüyü oluşturan elektron bulutu dışarıdan metal yüzeyine gelen ışınları soğururlar. Yani emerler ve böylece daha yüksek enerjili duruma geçerler. Bu elektronlar çok kısa süre sonra temel hallerine dönerken soğurdukları ışınları geri verirler. Bu yüzden metallerin yüzeyleri parlaktır. Ne demek istedik gençler? Örneğin şöyle ikinci periyotta bir elektronum olsun. Bu elektrona ben enerji vereyim. Bunu alıp bir üst enerji seviyesinde üçüncü periyoda çıkartayım. Bunun için ne yapacak gençler diyeceğiz ki bu elektrona dışarıdan enerji verilmesi gerekir. İşte bu enerjiyi alacak, buna bir soğurma diyoruz. Alacak, emecek ve bir üst enerji seviyesine geçecek. Artık buradaki elektron yüksek enerjilidir. Bunun eski haline dönüşebilmesi için aldığı enerjiyi ortama vermesi gerekir. Ortama verdiği bu enerjiyle daha kararlı bir hale gelecek ve eski yerine dönebilecek. İşte bu enerjiyi alıp tekrar enerjiyi ortama vererek eski haline dönerken de metallerin yüzeyleri nasıl görünüyor gençler? Parlak görünüyor. Periyodik tablonun aynı grubunda bulunan metallerin atom hacmi arttıkça metalik bağ zayıflar. Metalin erime noktası küçülür. Gençler, metalik bağ aynı zamanda erime noktasını etkiler. Çünkü metalik bağ ne kadar kuvvetliyse o metali eritmek de o kadar zorlaşacağı için erime ve kaynama noktaları yüksektir ifadelerini de kullanabiliriz. Şimdi hatırlayın, periyodik cetvelde sağdan sola, yukarıdan aşağıya hacim artıyordu. Evet, hacim arttığını söylüyoruz. Eğer hacim artıyorsa gençler, bu yönde hacim artıyorsa ne dedik burada? Atom hacmi arttıkça metalik bağ zayıflar. Demek ki periyodik cetvelde sağdan sola, yukarıdan aşağıya metalik bağımız zayıflıyor. Zayıfladığı için de erime noktasının küçüldüğünü söyleyeceğiz.
Bir periyotta A grubu metallerinin metalik bağ kuvveti B grubu metallerinkinden daha zayıftır. Çünkü metal atomlarındaki serbest elektron sayısı arttıkça metalik bağın kuvveti de artar. Gençler hatırlayalım. Şurası bir A grubumuz olsun. Biliyorsunuz ki metalik özellik yukarıdan aşağıya doğru artıyordu. Metalik özellik. Ancak biz metalik bağı arıyorsak metalik özelliğin artının tam tersinde. Yani aşağıdan yukarıya ve soldan sağa doğru metalik bağ kuvvetinin arttığını söyleyeceğiz. Evet, metalik bağın kuvveti demek ki aşağıdan yukarıya ve soldan sağa doğru metalik bağ kuvveti artar. Metalik bağ kuvveti bu yönde arttığına göre gençler erime noktası da bu yönde artacaktır diyoruz. Biliyorsunuz ki A gruplarındaki metalleri bırakıp A metallere doğru giderken ikisi arasında da B grubu metalleri olduğunu biliyorsunuz. Evet, burada bir örneğimiz var. Alkali metaller grubunda bulunan lityum, sodyum ve potasyumun normal erime sıcaklığı lityumun sodyumdan, sodyumun da potasyumdan büyük olduğunu söylüyor. Gençler biliyorsunuz ki bu üçü de aynı grupta olan element. Atom numarası küçük olan lityum, sonra sodyum, en aşağıda da potasyum. Şimdi biz ne demiştik? Metalik bağın kuvveti aşağıdan yukarıya artar. Metalik bağ kuvveti aşağıdan yukarıya arttığına göre o zaman lityumun erime noktası sodyumdan, sodyumunki de potasyumdan daha büyüktür deriz. Çünkü dedik ki hacim ile ters orantılıdır. Ya da gençler periyodik cetvelde aşağıdan yukarıya ne dedik? Metalik bağ kuvveti artar. Metalik bağ kuvvetinin arttığı yönde de erime noktası artar. Aynı periyotta, yani satırdan bahsediyor gençler. Periyot dediğimizde biliyorsunuz ki aynı satırdan bahsediyor. Dördüncü periyotta olan potasyum, kalsiyum ve sezyum atomlarının erime sıcaklıklarına bakacak olursak potasyum, kalsiyum ve sezyumu aldık. Gençler biliyorsunuz biraz önce ne dedik? Periyodik cetvelde soldan sağa doğru gidildikçe metalik bağın kuvveti arttığı için erime noktasının da artması lazım. Bakalım sezyumun erime noktası kalsiyumdan, kalsiyumun da potasyumdan büyük olduğunu göstermiş.
Evet, güçlü etkileşimlerimiz bitti gençler. Şimdi sırada zayıf etkileşimlerimiz. Biliyorsunuz ki güçlü etkileşim dediğim zaman kimyasal bağ, yani atomlar arasındaki bağlardan bahsediyorduk. Zayıf etkileşim dediğimde ise moleküller arasındaki etkileşimden bahsedeceğiz. Elektronegatiflikleri aynı olan atomların oluşturduğu azot gazı, oksijen gazı, hidrojen gazı gibi moleküller apolar. Apolar, kovalent bağ içeren apolar moleküllerdir. Gençler azotu hatırlayalım. Azot atomları arasında şu bağ var. Bağların iki ucundaki isim aynı ise ve elektronları ortak kullanmışsa biz bu bağlara apolar kovalent bağlar diyorduk. Şimdi molekül dediğimde bu. Apolar kovalent bağ içeren moleküllere de biz apolar diyeceğiz. Oksijeni de gösterelim. Evet, aynı ametaller arasında elektronlar ortak kullanılmış. Bu bağların her birine apolar kovalent bağ diyoruz. Ancak molekül dediğimde tamamına bakıyorum. Bunlar da apolar. Hidrojende de aynı mantık var gençler. Şöyle diyebiliriz. Apolar, apolar kovalent bağ içeren moleküller apolardır deriz. Elektronegatiflikleri farklı iki atom bu moleküllerde kimyasal bağ polar kovalent, molekül ise polardır deriz. Bunlar iki farklı atom için olacak. Örneğin hidrojen ve klorura bakıyoruz. Şimdi gençler güçlü etkileşim dediğimde biliyorsunuz atomlar arasındaydı. Buradaki bağ biz polar kovalent bağ diyoruz. Polar kovalent bağımız bu. Peki bakalım polar kovalent bağ. Şimdi gençler burada bir şey daha dikkatinizi çeksin. Diyoruz ki elektron çekme özelliklerine bakacağız. Elektron çekme özelliği klorun hidrojenden fazla olduğu için klora doğru bir yönelme olacak ve molekülün tamamına biz polar diyeceğiz. Hidrojen iyodür, hidrojen bromür ya da örnekleri çoğaltabiliriz gençler. Bunlara biz ne diyeceğiz? Polar molekül diyeceğiz. Evet, iki atomlulardaki durumumuz bu. Ancak iki atomlu değil de üç atomlu veya dört atomlu ya da daha fazla atomlu moleküller olduğunda ne yapacağız? Gençler üç ya da daha fazla atomdan oluşan moleküllerin polar olup olmadığını anlayabilmek için öncelikle molekül geometrisinin bilinmesi gerekir. Molekülün geometrisi biliniyorsa bu defa moleküldeki polar kovalent bağın dipol moment vektörlerinin bileşkesi alınır. Bileşkemiz sıfır çıkarsa molekülümüze apolar diyoruz. Ancak bileşke sıfır çıkmazsa o zaman molekülümüzde polardır diyeceğiz.
Şimdi söylediklerimize bir bakalım. Gençler, bor elementimiz. Boru biliyorsunuz geçen derslerimizde de gördük. Atom numarası beş, işte açtık. Son yörüngesinde üç elektron var. Lewis yapısında değerlik elektronlarını en uzak yerlere yerleştiriyorduk. Floru biliyoruz. Flor kimdi? yedi A'da olan bir ametalimizdi. Burada bağ yapmışlar. Şimdi gençler burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu önemli. Bunu bilin lütfen. Florun elektronegatifliği oksijenden. Oksijenin elektronegatifliği kimden? Azottan. Azotun klordan. Bunu biraz aşağı alayım. Evet, flor, oksijen, azot, klor, brom, kükürt ve karbon. Bu yazdığım ifade gençler elektronegatifliktir. Elektronegatiflik neydi? Bağ elektronlarını çekme özelliğiydi. Bir molekül polar mı yoksa bu molekül apolar mı diyebilmeniz için gençler öncelikle bunların sıralamasını bilmeniz lazım. Şimdi buraya bir bakalım. Bor elementi flora doğru çekiliyor. Dikkat edin, bağ elektronlarını çekme özelliği en fazla olan flor demiştik daha önce, atomdan da biliyorsunuz. Bağ elektronlarını en fazla flor çektiği için flora doğru bir yönelme var. Gençler şu aradaki bağ açıları yüz yirmi derece ise, yani simetrik bir görüntü varsa bor üç taraftan da aynı elementle aynı güçte çekiliyor. Haliyle bor herhangi bir tarafa doğru yönelemeyecek. Yönelme yoksa biz diyoruz ki kutuplaşma yok. Kutuplaşma yok, yönelme yoksa molekülümüz apolar. Şuradakine bakalım. Gençler oksijen ve karbon verilmiş. Oksijene ve karbona bakacak olursanız oksijenin elektron çekme isteği daha fazla. Oksijen karbonu kendisine doğru çekecek. Her iki taraftan da karbon eşit kuvvetle çekiliyor. Eşit kuvvetle çekilen karbon herhangi bir tarafa yönelemeyecek. Yönelme yoksa, kutuplaşma yoksa molekül apolar. Evet, şuraya bir bakalım. Karbon elementimiz. Gençler yine karbon ve klor var. Buradan bakacak olursanız klor ve karbon. Elektronegatifliği yani bağ elektronlarını çekme gücü klorda daha fazladır. Bunun için ne yapacağız gençler? Klora doğru yönelmeler olacak. Dikkat ederseniz karbon klora doğru çekiliyor. Şu ikisi ve şurayı düşünecek olursanız dört taraftan da eşit kuvvetle çekilen karbon herhangi bir tarafa doğru gidemediği için bir kutuplaşma olmayacak, molekülümüz apolar olacak.
Gelelim diğer örneklerimize. Gençler şurada oksijen ve hidrojen var. Bu sıralamada hidrojeni en sonda düşünebilirsiniz gençler. Oksijen kendisine doğru hidrojeni çekiyor. Şimdi iki taraftan çekiyor ama dikkat edin gençler. Şöyle bir durum yok. Eğer böyle olsa dersiniz ki bunlar uç uca geldi, birbirini yok etti. Haliyle moleküle apolar dersiniz. Ancak böyle bir durum yok. Nasıl bir durum var? Oksijene doğru yönelmeler var. Siz bu iki e, vektörün bileşkesini alırsanız yukarıya doğru olduğunu biliyorsunuz. Peki bu şekle bakıldığı zaman diyorsunuz ki evet oksijene doğru bir yönelme var. Yönelme varsa kutuplaşma vardır. Kutuplaşma varsa da molekülümüz gençler polardır. Kükürt ve oksijen arasındaki olaya bakalım. Oksijen ve kükürt elementlerini kıyaslarken gençler yine oksijenin elektro çekme özelliği kükürtten fazladır. Evet, kükürt her iki taraftan da çekiliyor. Ancak çekilirken gençler ne tarafa doğru gelinecek? Şuraya doğru bir yönelme olduğunu düşünebilirsiniz. Yönelme varsa kutuplaşma vardır. Kutuplaşma varsa da molekülümüz polardır. Aynı yapı oksijen florürde de var gençler. Bakıyorum flor oksijenleri kendisine doğru çekecek. E peki çekilecek ancak bir yönelme var mı? Var. Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Yönelme varsa kutuplaşma var demektir. Kutuplaşma varsa polar molekül demektir. Evet, şimdi zayıf etkileşimlerden olan dipol-dipol etkileşimlerine bakalım. İki polar molekülün zıt yüklü kutupları arasında oluşan elektrostatik çekim kuvvetine biz dipol-dipol kuvvetleri diyeceğiz. Biliyorsunuz ki zıt yükler varsa elektrostatik çekim kuvvetini kullanıyoruz. Bu çekim kısmi yüklerden kaynaklandığı için zıt yüklü iyonlar arasındaki iyonik çekim kuvvetinden daha zayıftır. Evet, polar moleküllere bakalım gençler. Şunu söylüyoruz, aslında özü şu. H iki O bir polar, N H üç bir polar. Polar moleküller arasında dipol-dipol etkileşimi vardır. Birkaç tane örnek verebiliriz. Hidrojen sülfürü alayım. Bunun yerine neye yazabiliriz gençler? Bunun yerine yine amonyak yazabilirsiniz ya da C H üç O H yazabilirsiniz. Bunlar polar moleküldür gençler. Polar moleküllerin olduğu yerlerde biz dipol ifadesini kullanacağız. Demek ki dipol dipol deniliyorsa ilk yapacağımız şey şu arkadaşlar: molekülümüz polar mı değil mi? Eğer molekülümüz polarsa yapacağımız ifadede dipol etkileşimleri diyeceğiz.
Polar moleküllerin arasında oluşan dipol-dipol kuvvetleri sonucunda polar moleküller birbiri içerisinde çözünür. Örneğin polar molekül olan su ile etil alkol her oranda birbirinde çözünür. Gençler şunu söylüyorum. Su bir polardır. Suyumuz polar. Etil alkol dediğim C iki H beş O H polardır. Bu etil alkolümüzdü. Benzer benzeri iyi çözer. Kimyada bu ifadede şunu kastediyoruz gençler. Polar maddeler polar çözücülerde çok iyi çözünür. Buradaki ifademiz bu. Birbirine benzeyen moleküller birbirinde iyi çözünür. Örneğin H iki S bir polar, N H üç bir polar. Polar olduğu için birbirinde iyi çözünür. Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Final Yayınları, Final Evinizde programını sundu.